Kemal abi yani hepsine bakacağız diyorlar. Karşısında ya orada. Tamam 60. Peki patlatmayan
Ondan değil. Patlamayı diyorum.
Tamam.
Yıkılmaz mı yani?
Allah'ın takdiri ablam ama
İşte öyle Allah'ın takdiri olmuyor abi.
Ablam hiçbir sorun yok.
İçerisi dışarıdan daha kötü biliyor musunuz?
Depremden önce bu bina ne kadar sağlamsa şu anda da aynı sağlam.
Yani kesin hani aynı şekilde deprem olsa yine yıkılmaz diyorsunuz.
Duymak istedikleri söylemem
Şöyle oturabilirsiniz diyor ama diyor binanızda daha ehil kişiler
Hayır ama şu anda bize ıslak.
Burada ona gerek yok.
Bir dakika.
Bir bakar mısınız?
Bir rapor vermeniz.
Evet.
Devletin sistemini işliyoruz abi.
Ama şimdi o
Doğalgazcılar bize ıslak imzalı rapor istiyor.
Ya tartışma değil. Şey diyorum ki asansörcü diyor ki biz diyor büyük bir asansör yapmak diyor.
Doğalgazcılar da aynı şekilde.
Olmadan diyor, yazılı bir şey olmadan diyor. Sor abi sor diyor.
Aa, hiç gelmeseydiniz daha iyiydi.
Ne diyor abla buraya?
Vallahi hiç gelmesi daha iyiydi.
Ne diyor buraya abla?
Oturabilirsiniz diyor. Ama diyorum ki aynı şiddette deprem olsa emin misin diyorum. Allah'ın takdiri diyor ya.
Nasıl kontrol ediyor ki burayı?
Ya gelmese de hiç bunların peşinden gitmesinler ya.
Bakıp kontrol, yani görmeyle mi bunu biliyor?